Akut pankreatit, akut adı üzerinde ani olan demektir. Pankreas bezinin iltihaplanmasıdır. Bunun en sık nedeni safra yolu taşlarının, safra, safra kese veya yolu veya kese taşlarının safra yolunu tıkaması. Çünkü pankreas kanalı ile safra kanalı ortak açılırlar. Tıkandığı için pankreas içerisine tekrar giden pankreas sıvısı orada kendi kendini sindirmeye başlar ve akut pankreatite neden olabilir. İlaçlar bunu yapabilir, tümörler bunu yapabilir ama en sık nedeni safra yolu tıkanıklıklarıdır. Çünkü ortak kanala açılırlar. Şehrin su şebekesi gibidirler ve pankreas iltihabına neden olur. Ciddi bir karın ağrısı olur. Öne eğilmekle azalan, sırt üstü yatmakla artan ciddi bir karın ağrısı olur. Bu hastalar o dönemde yakalayıp, e, özellikle gıda alımını yasaklayıp, çünkü pankreas e, sıvısı gıda aldığınız zaman salgılanır. O zaman diğer aç bırakarak, e, damardan besleyerek ve eğer acil gerekiyorsa safra yolundaki o tıkanıklığı ortadan kaldırmak gerekir. Bu taşsa taşı çıkarmak, tümörse stent koyup akışı sağlamak, yani oradaki tıkanıklığın giderip akışı sağlamak gerekmektedir.